Yepyeni bir Tomar 753 videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Tomar 753'e attığınız like'lardan sevdiğinizi o kadar net anlıyorum ki geçen videoya 160 bin like, ondan öncekine 199 bin like, ondan öncekine 200 bin like attınız. Yani yuh. En çok likelanan serilerden biri bu arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videoya da böyle 100 bin like atarsanız gerçekten yenisi çok yakın bir zamanda, çok kısa sürede gelecek gerçekten. Abi bu kadar seveceğinizi ben gerçekten tahmin etmiyordum. İnanılmazsınız ya cidden. Deceit Kralı demiş ki merhaba abi, benim geçen denediğim bir yöntem var, tutuyor. Adını Tomar 753 yapıp Brawl Pass'te 10 kademe al. Brock ve skinini alıp maça gir. 2 kişi öldürüp çık. Sonra 10 kademeyi de aç. Kesin karakter gelecek. Ücretsiz kutudan bile gelebilir. Hadi bakalım, inşallah ücretsiz kutudan gelir ya. Şimdi adım zaten Tomar 753. Öncelikle dükkandan ben 360 taş çekeyim şimdiden. Evet, ödeme başarılı oldu. Hemen şu şekilde Brawl Pass'e geliyorum ve Brawl Pass'in 10 kademesini etkinleştirdim. 249 taşla beraber bunu yaptım. Sonra yapmamız gereken şey şunu almak abi. Şu skinle beraber maça girip 2 kişi öldürmemiz gerekiyormuş. Evet, skinimiz de geldi ve hemen Brock'a geliyorum abi. Brock'un kostümünü değiştirdim ve direkt olarak maça başlıyorum. Evet, 2 kişi öldürmem gerekiyor şimdi. Bull geldi karşıma. Biraz ayıdır kendisi ama ölecek. Ölecek abi, ölecek. Al al. Al bunu da al. Bu bir. Güzel. Carl sakin ol. Sakin ol. Seni de öldürmem gerekiyor benim. Şöyle şunu bir tut diyeceğim de yanlış yere attık. Fark eder mi? Fark eder mi? Bir bakalım. Hadi be. Olacak olacak olacak. Gel buraya. Seni almam lazım. Gel. Gerçekten. Şş, seni almam lazım. Şöyle bir alır mısın bunu? Evet. Sen 1, 2. Güzel. Güzel. Şimdi robotu ölelim ve totemimizi devam ettirelim abi. Evet, çıkışımızı yaptım. Şimdi Brawl Pass'e gelip bütün Brawl Pass'i açmam gerekiyor 10 kademeyi de. Hemen başlıyorum abi. Önce büyük kutudan başlıyorum. Karakter kesin çıkacak diyor ama ücretsiz kutudan bile gelebilir diyor. Heyecanlıyım şu anda. Umarım arkadaşımız doğru diyordur. Denenmiş bir totem olduğunu söylüyor. Umarım aha vallahi geldi. Vallahi geldi. Ücretsiz kutudan bile dedi ama büyük kutudan geldi. Yapacak bir şey yok. Belki daha da çıkabilir. Gerçekten merakla bekliyorum. Umarım bir tane daha çıkar. Böyle totem tam olarak gerçekleşir. Şurada bir mega kutu var. Umutluyum mega kutudan. Allah 5 yazdı ya. Bir tane de aha! Aha 5 yazmasına rağmen Daryl geldi. Gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. İki karakter birden bu arkadaşımızın toteminden geldi. Şimdi devam ediyoruz abi. Bir tane daha büyük kutu var. Abi. Abi ya. Bak mega kutu. Mega kutudan gelecek mi? Yine bu sefer gelmedi. İki karakter çıkarttırdı bu arkadaşımız bize. Ücretsiz demesine rağmen büyük kutudan çıktı. Olsun, güzel. Berke Uysal demiş ki en son çıkan karakter al, ona güç puanı çıkana kadar kutu aç, çıktığı anda karaktere seviye bas ve maça girip birinci ol. Sonra çıkış yapıp 3 mega kutu aç, karakter çıkmazsa Ha, tamam olsun, okey. Arkadaşımız büyük yemin etti gerçekten. Bakalım karakter çıkacak mı? Şimdi en son çıkan karakterimiz bizim biliyorsunuz ki Daryl. Şurada geçen sezonun Brawl Pass'i var. Bunlardan Daryl çıkana kadar açacağım. Çıktı. Çıktı. Vallahi çıktı. Okey. Şimdi Daryl'a geliyorum. Buna güç puanı basmam gerekiyor. Yani seviyesini yükseltmem gerekiyor. Seviyesini de yükselttik. Sonra Daryl'ı alıp maça giriyorum abi. Birinci olmam gerekiyor. Bu maçta birinci olmam gerekiyor Daryl'la beraber. Yaparım diye tahmin ediyorum. Zaten sıfır kupalar. Yeteri kadar yük alırsam benimdir bu maç. Bir daha uğraşmak istemiyorum işin aslı ya. Birinci olup çıkayım buradan. Biraz kutulara odaklanmak istiyorum. Şu robot bana gelmesin. Gelmedi galiba, tamam. Şimdi ultimiz de doldu. Bana doğru ulti atacak mısın? At bakalım hadi. Evet, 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 seni bekliyordum. Okey. Biraz gücüm de olsun. Devam ettireceğim. Yine geldin. Vay, kaşınıyorsun yani. Okey. Sen de öldün. Okey. Robotla ben kaldım. Şöyle robotun içinden geçip bunları alayım. Son kişi de ölsün kendi kendine hadi. Ha, Rosa buradaymış. Eugen gel bakayım yanıma kardeşim. Gel. Gel, fazla şey yapma. Ver, sal kendini, zaten öleceksin. Yorma beni. Ve bu şekilde öldü. Şimdi abi 3 mega kutu açma zamanı. Totemi yaptık. Yani arkadaşımız da yalancı çıkarmak istemiyorum. Çünkü büyük yemin etti şu anda. Hemen şuradaki 3 mega kutuyu açıyorum. Direkt markette varmış zaten. 6 yazdı, evet. Arkadaşımız doğru söylüyor. Berkeciğim çok teşekkür ederim. Ne çıktı abi? Pam çıktı. Çok da iyi bir karakter çıktı. Destansıyla beraber başladık abi. Gerçekten mutlu oldum şu anda. Cidden böyle totemlerin birer birer işe yaraması gerçekten beni çok keyiflendiriyor. Teşekkür ederim Berkeciğim. Necmettin Tek Kulak demiş ki abi her videona like atıyorum. Gerçekten en iyi oyun kanalısın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kalan kutuların hepsini aç. Kaç karakter çıkarsa o kadar mega kutu aç. Toplamda 2 karakterden fazla çıkarsa herkes like atsın. Hak ediyorsun demiş. Eyvallah. Bekliyorum arkadaşlar. Toplamda 2 karakterden fazla çıkarsa like'ınızı bekliyorum. Evet, kalan kutularımızı açmaya başlıyorum abi. Hadi bakalım kaç karakter çıkacak, merakla bekliyorum bakalım. Ve geldi. Rosa geldi. Bu birinci karakterimiz. Enderler tamamlandı. Devam ediyoruz. Ve ikinci karakterimiz Pam. İki karakterden fazla çıkarsa like'ını alacaktım. Bir tane daha çıkması yeterli like'ını almam için. Son iki kutu abi, son bir kutu, bakalım ne gelecek mi? Gelmedi. O kadar büyük kutudan nasıl karakter gelmez? İnanamıyorum. Şimdi iki karakter çıktığı için iki tane mega kutu açmam gerekiyor. Hemen parayı yatırdım ve mega kutularımı açacağım şimdi. Evet, ödeme geldi. İlk mega kutuyu açıyorum. 5 yazdı. İkincisini açıyorum. Bundan da 5 yazdı. Karakter geldi mi? Gelmedi. Evet. İki karakter çıktı sadece. Yani like atıp atmamayı size bırakıyorum arkadaşlar. Sonuçta iki karakter çıktı yani. Bu başarılı challenge'dan sonra Özlem Öztümür diyor ki abi kupa yolundaki her şeyi al. Sonra en son çıkan karakterle maçta 3 kişi öldürüp ikinci ol ve 3 mega kutu aç, kesin gizemli çıkacak demiş. Hadi bakayım abi, umarım. Umarım Özlem. Öncelikle kupa yolunu bitirmem gerekiyor. Şuradan bir Jessie'yi alalım. Tamam. Jessie'ye güç puanı vermeye asla... Aha geldi. Geldi mi? Geldi. Aha! Abi geleceğini hissettim resmen.
Sözüm yarıda kaldı. Dikkat ederseniz sözümü kesip buna odaklandım. Resmen hissettim ya. Vallahi billahi ya, şaşırdım şu anda cidden. Evet, kupa yolu bitmek üzere. Kupa yolunu bitirdikten sonra en son çıkan karakter neydi? En son Piper çıktı abi. Piper'ı seçiyorum. 3 kişi öldürüp ikinci olmam gerekiyor. Piper'la nasıl olacak bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Evet. Shelly. 2, 3 kardeşim. Güzel. Gel aslan parçası. Sana 1, sana 2. Tamam güzel. Bir tane daha. Bir tane daha sen gel sen. Gel gel gel. Gel. Şu 1, şu 2, şu da 3. Şu 3. Ah ben aldım. Sen beni öldür gel. İkinci ol. Lan üçüncü oldum. Challenge'ı unuttum ya gerçekten, pardon. Gerçekten şaşırdım şu anda ya. Bir dakika arkadaşlar. Sen bir, sen iki, sen şu bir. Şunu tut. 2. Abi şunu tut. Güzel, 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 güzel. Daryl. Daryl al bunu. Güzel. Şimdi ikinci olayım ya nihayet. Gel at bana. At bana, vur, tamam vur. Vur, ikinci olmam lazım, vur. Vur. Sonunda ya. Evet, dükkana geliyorum. Dükkandan hızlı bir şekilde 360 taş alıyorum ve 3 mega kutu açacağım şu anda. Gizemli çıkacağını söyledi. Umarım karakter çıksa bana yeter. Bugün full gidiyoruz totemlerde. Aha 7 yazdı. 7 yazdı. Tomar 753 gerçekten çalışıyor abi. Cidden çalışıyor. Ne verdin abi? Tamam, bu sefer gizemli olsun lütfen. Vallahi! Vallahi! Abi Tomar 753 gerçekten çalışıyor abi. Bu gerçekten inanılmaz bir şey ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Özlemcim çok sağ ol ya. Abi nasıl bir challenge verdin sen bana? Bir tane daha açmam gerekiyor galiba sanırım. Gel, bundan da 6 yazdı abi. Bundan ne çıktı? Rico çıktı. Süper be. Ulan cidden çalışıyor. Like'ını gerçekten alırım. Bu sefer gerçekten alırım. Fearless King demiş ki bu totem en efsanevisi abi, lütfen al. Savaşçılar kısmında çıkmayan bütün efsanevilerine tıkla ve geri çık. Marketindeki ücretsiz kutuyu aç ve 2 mega kutu aç. Bak göreceksin yer yerinden oynayacak demiş. Hadi bakayım. Şimdi bütün efsanevilere tıklayıp geri çıkıyorum. Spike'a tıkladım, geri çıktım. Crow'a tıkladım, geri çıktım. Leon'a tıkladım, geri çıktım. Ve Sandy'ye tıkladım, geri çıktım abi. Sonra marketimdeki ücretsiz kutuyu açıyorum. Tamam. Şimdi bundan sonra 2 tane mega kutu açıyorum. Buradan 30 taşımızı aldık. 30 taş geldi ve 2 tane mega kutu açacağım. Lütfen çık bak, full gidiyoruz totemlerde. Full gidiyorduk. Full gidiyorduk ama. Hadi be, neyse. Sıkıntı yok. Okey, olur böyle. Irmak Aydoğan demiş ki 3 tane kostüm al, sonra Brawl TV'yi aç ve 10 saniye izle ve kapat. Sonra 2 mega kutu aç. Şimdiden yeni karakterin hayırlı olsun demiş. Hadi bakalım Irmak. 170 taşı yatırıyorum oyuna ve hemen 170 taş geldikten sonra buradaki Rock Yıldızı kolda aldım.
Sonra yanındaki Shelly yok, dur. Hangisi daha iyi? Akça Ağaç Barley'i aldım. Biraz daha az bulunan nadir bir kostüm. Ve hemen peşine buradan da bir tane Haydut Colt aldım abi. 3 tane kostüm aldım. Sonra çıkıyorum. Burada Brawl TV var. Açıyorum Brawl TV. 10 saniye izliyoruz arkadaşlar. Açıldığı anda 10 saniye izleyeceğim. Evet, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 dedim ve çıkışımı yapıyorum. 170 taş daha yatırıyorum abi. Yapacak bir şey yok yani. Sürekli mega kutu açmamı istiyorlar arkadaşlarımız. Evet. Bundan karakter çıkmadı. Yeni karakterin hayırlı olsun demişti Irmak. Bakalım geldi abi. Teşekkür ederim Irmak. Valla bugün Tomar 700 net bir şekilde her türlü çalıştı. 6 challenge'ın sadece bir tanesinde başarısız. Diğer 5 challenge'da başarılı. Gerçekten en başarılı Tomar 753'lerden biriydi. Çok fazla içimesinde 6 karakter vardı hesapta arkadaşlar. 18 karakter oldu. Toplamda 12 karakter çıktı. 12 karakter gerçekten çok iyi. Bu tarafta bir önceki Tomar 753 bölümü var. Mutlaka tıklayıp izleyin. Burada da ondan önceki Tomar 753 bölümü var. İkisinden birini mutlaka izleyin. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Çok mutlu oldum bu videoyu çekerken. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.